Birader ne yapıyorsun sen? Delirdin mi?
Selami bir şey yapmıyorum. Ne oldu? Oyun oynuyorum sadece bilgisayarda.
Birader çabuk dışarı gelmen lazım. Tsunami geliyor birader. Köylüler kendine sığınak yapıyor. Bizim de bir şeyler yapmamız lazım.
Ne? Selami sen ne dedin? Tsunami mi dedin?
Evet birader, tsunami geliyormuş. Baksana dışarıda insanlar hazırlık yapıyor.
Bakalım. Olamaz ya. Ne olur bir daha tsunami gelmesin. Bir dakika, inanmıyorum. Selami'nin dediği doğru. Baksanıza köylüler neler yapıyor.
Anne çabuk olun. Erzakları taşımamız lazım tsunami gelmeden. Yoksa hepimiz öleceğiz. Eller çalışsın.
Köylü ne oluyor? Ne tsunamisi geliyor?
İsmetrg, lav tsunamisi geliyor. Çok tehlikeli. Sen de bir şeyler yap kendine. Yoksa ölürsün vallahi.
Ne? Lav mı? Olamaz arkadaşlar. Lav tsunamisi çok tehlikeli. Regalisi bugün lav tsunamisine karşı hayatta kalmaya çalışacağız. Baksanıza köylüler erzaklarını falan taşıyorlar. Tarlayı falan da kapatmaya başlamışlar bayağı taşlarla. Ama hala kapatamamışlar. Köylüler çabuk olun. Selami bizim de bir şeyler yapmamız lazım.
Günaydın birader. Sabahtan beri oyun oynuyorsun. Hiçbir şeyden haberin yok. Ne yapacağız şimdi? Çok geç kaldık.
Selami niye bana kızıyorsun? Madem sen biliyordun sen yapsaydın. Benim haberim yoktu. Olamaz arkadaşlar. Ne yapacağız? Lav çok tehlikeli. Bir şeyler yapmazsak yanarak öleceğiz.
Birader geç kaldık ya. Yapacak hiçbir şey yok bence. <laughs> Öldük senin yüzünden.
Selami bir dakika bir dakika. RG pes etmez. Hemen yaratıcı moda geçeceğim arkadaşlar. Kendimize bir yeraltı sığınağı yapacağız ve lav tsunamisine karşı hayatta kalmaya çalışacağız arkadaşlar. Hemen şöyle şuraya kazalım bakalım. Bayağı bir derin yapmam gerekiyor. Çünkü lav çok sıcak olduğu için toprakları, çimenleri yakabilir arkadaşlar. Bu kadar derinlik yeter mi? Birazcık daha derin yapayım. Bu kadar yeter. Regalesi sığınağı büyük yapacağım bu sefer. Çünkü yanımda Selami de var. Tek başıma değilim. Hemen şunları kıralım bakalım. İyi izleyin şimdi. Tek bir komutla hepsini yok edeceğim arkadaşlar ve tamamdır. Nasıl sizce böyle büyüklüğü? Bence yeterli.
Birader daha büyük yap. Ben seninle çok baş başa kalmak istemiyorum. Sıkışmayalım.
Selami yazıklar olsun sana. Niye benimle baş başa kalmak istemiyorsun? Neyse arkadaşlar hemen şunları da kıralım şöyle. Tamamdır, bence bu kadar büyüklük yeter arkadaşlar. Çok da fazla büyük yapmayalım. Şimdi acaba hangi bloktan koysak? Demir mi koyalım, başka bir şey mi koyalım? Aklıma bir türlü gelmiyor.
Birader elmas yapalım. Elmas sağlam olur.
Oo Selami doğru söylüyorsun. Lava karşı elmas yapalım arkadaşlar. Elmas gerçekten sağlam olur. Sığınağımızı elmastan yapacağız ve gördünüz mü?
Birader helal olsun sana. Çok hızlısın.
Evet Selam'ım, ne sandın? RG'nin gücünü gösteriyoruz. Hemen şuraya da kapatalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sığınağımız bitti sayılır. Şimdi üst katına giriş tarafını katman kayası yapacağım. Çünkü biliyorsunuz lav çok tehlikeli. Selami iyi izle bak. Daha hala efsane şeyler yapmaya devam ediyorum.
Birader hadi böyle devam et. Başaracağız bunu birader.
Evet Selam'ım, başaracağız kardeşim, merak etme. Tamamdır arkadaşlar, giriş kısmı da böyle olacak gördüğünüz gibi. Katman kayası çok sağlam arkadaşlar. Lav bile bence katman kayasını kıramaz. Daha sonra şuradan bir şeyler daha almamız lazım. Bakalım bakalım. Heh, tamamdır arkadaşlar. Buraları da bunlardan koyacağım. Bak Selam'ım, girişi böyle olacak.
Birader kapak koymadın daha.
Evet Selam'ım, kapak koyacağım yani buraya bir kapı koymamız gerekiyor arkadaşlar. Buraya da çok farklı bir şey yapacağım regalesi. İyi izleyin şimdi. Daha önce böyle bir şey görmediniz arkadaşlar. Bak Selam'ım, şimdi bu tahta değil mi, görüyorsun?
Evet birader, görüyorum.
Bak şimdi iyi izle ve katman kayası oldu. Gördün mü? Camlı yaptım, böylece daha da güzel oldu. Giriş kısmı böyle. Hadi Selam'ım, merdiven koyacağım. Ondan sonra sen de gel.
Tamam birader, bekliyorum.
Şuralara birazcık daha katman kayası koyalım arkadaşlar şöyle. Tamamdır. Hatta bir tane daha bence kapak koyayım. Böylece daha da sağlam olur regalesi. Ne diyorsunuz? Şuralarda hemen elmas yapacağım. Çok az kaldı. Acele etmemiz gerekiyor. Bundan sonra da merdivenleri yerleştireceğim. Acaba nasıl bir merdiven yerleştirsek arkadaşlar? Buldum. Bu tarz bir merdiven yerleştireceğim. Merdivenleri de böyle elmastan yapalım bence. İyice daha da sağlam olsun arkadaşlar. Tamamdır. Hemen şu merdivenleri de yerleştiriyoruz. Çok az kaldı Selamım. Merdivenlerin bir kısmını katman kayası yapacağım arkadaşlar. Diğer bir kısmında hemen şöyle elmastan yapacağım ve tamamdır. Gördüğünüz gibi merdivenler de bitti.
Ben de geldim birader. Sığınak çok güzel oluyor. Daha bitmedi mi?
Selam, hoş geldin. Hayır, daha bitmedi. Yapmaya devam ediyorum. Arkadaşlar dediğim gibi bir tane daha kapak koyacağım. Daha da güvenli olsun. Eğer bu katman kayası kapağı kırılırsa arkadaşlar bir tane daha olacak. O yüzden daha da bence sağlam olur regalesi. Hemen şu merdiveni kıracağım ve gördüğünüz gibi buraya bir tane daha kapak yerleştireceğim arkadaşlar. Gördünüz mü? İki tane oldu. Bu şekilde çok daha güvenli olacak.
Vay be birader, çok akıllıca.
Evet Selamım, ben senin gibi değilim. Beynimi kullanıyorum.
Ne yani birader, arada sırada ben de beynimi kullanıyorum.
<laughs> Selamım, arada sırada değil işte. Her zaman kullanman lazım. Çekil de şimdi ben şunu yapmaya devam edeyim. Arkadaşlar şimdi buraya tekrardan bir giriş kısmı yapmak istiyorum. Hemen şunları şöyle kapatalım. Daha da böyle güvenli yapacağım regalesi. Lav asla buraya gelemeyecek. Hemen şimdi bir tane de kapı koymamız gerekiyor. Nasıl bir kapı koysak arkadaşlar? Demir kapı koyacağım. Demir kapı en sağlam kapı biliyorsunuz. Görüyor musun Selamım? Ve sığınağımız artık bitmek üzere. Tamamdır. Burası da böyle giriş olacak arkadaşlar. Sığınağımız bitti. Şimdi artık içini düzenleyebiliriz.
Birader en sevdiğim kısım. Çok fazla eşya koyalım.
Selamım, nasıl çok fazla eşya koyacağız? Burası çok fazla büyük değil ki. Hem burası sığınak yani. O yüzden çok fazla eşya koyamayız. Önce arkadaşlar yataklardan başlayalım. Selamım, hangi renk yatak istersin?
Birader mavi istiyorum.
Tamamdır. Selami'ye bir tane mavi yatak aldım. Kendime de sarı yatak aldım arkadaşlar. Yatakları buraya koyacağım. Selami'ninkini hemen giriş kısmına koyuyorum. Kendiminkini de buraya koyuyorum.
Birader kendininkini daha iyi yere koydun.
Selami, ne alakası var? İkisi de aynı yerde işte. Hemen devam edelim. Şimdi buraya fırın koyacağım. Biliyorsunuz fırın çok önemli. Yemekleri yapacağız. Daha sonra çalışma masası. Bir de iki tane örs koyacağım arkadaşlar. Bunlar temel eşyalar.
Birader vay be, güzel oluyor vallahi.
Selami daha bekle. Devam ediyoruz. Şimdi buraya da erzaklarımızı koyacağız arkadaşlar. Birazcık havuç koyduk. Birazcık patates koyacağız. Daha sonra da iyi izleyin. Elmas sandık koyacağız arkadaşlar. Bakın efsane oldum. Tam bir elmas sığınağı.
Vay be birader, çok güzel.
Daha bitmedi Selami. Şimdi sırada televizyon var. Her zamanki gibi güzel televizyonumuzu koyduk arkadaşlar. Daha sonra bu sefer siyah bir koltuk koyacağım.
İşte bu birader, televizyonsuz sığınak olmaz.
Evet Selami, yoksa canımız sıkılırdı. Bakın regalesi televizyonu da koyduk. Şöyle buraya da bir saat koyalım. Bu da gerçekten güzel gözüktü. Daha sonra arkadaşlar tabii ki de bir bilgisayar koyacağız. Selami'nin canı sıkılmasın diye. Hem benim de canım sıkılmaz. Tamamdır, bunları da yerleştirdik ve Selami sığınağımız bitti. Nasıl, güzel mi?
Birader efsane, her şey var sığınakta.
Evet Selami, ben de çok beğendim gerçekten ama daha bitmedi. Bir de halı koyalım arkadaşlar. Halısız olmaz. Ayaklarımız üşümesin. Şöyle güzelce bir kırmızı halı koyacağım regalesi. Daha sonra da son dokunuşları yapacağım. Sonra da sığınağımız bitecek zaten. Arkadaşlar sığınağımız bitti. Bakın her şey tamam. Bence çok güzel oldu.
Birader helal olsun sana, yetiştirdik, hayatta kalacağız.
Evet Selamem, hayatta kalacağız, merak etme. Bakalım bir de dışarı çıkalım arkadaşlar. Acaba tsunami başlamış mı? Bayağı bir zaman oldu. Hemen şöyle yukarı çıkalım bakalım neler oluyor arkadaşlar. Bayağı bir haberimiz yok. Ha bir dakika, inanmıyorum. Lava tsunamisi başlamış arkadaşlar. Şuna bakın, lavlar geliyor. Çok devasa bir şey. Son anda yetişmişiz. Arkadaşlar olamaz. Evim falan yanacak. Görüşürüz. Benim de bir an önce kaçmam lazım. Şuna bakın. Çok fena hızlı bir şekilde geliyor arkadaşlar. Devasa bir şey. Umarım sığınağa bir şey olmaz arkadaşlar. Umarım hayatta kalmayı başarabiliriz. Gerçekten çok korkutucu. Neyse hemen gireyim artık. Şunu da kapatacağım arkadaşlar. Selamem. Selamem. Tsunami başlamış. Geliyor.
Ne? Birader gerçekten mi?
Evet Selamem. Hazır ol. Bakalım sığınağımız dayanacak mı? Çok korkutucu.
Aa birader, bir şeyler oluyor. Bu ne böyle, sığınak sallanıyor.
Selami inanmıyorum. Galiba tam şu an bizim üstümüzden gidiyor. Arkadaşlar çok tehlikeli. Yerler bile sallanıyor.
Çok korkunç birader, sığınak dayanır mı sence?
Selami bilmiyorum. Göreceğiz kardeşim. Ha tamam geçti. Tamam Selami. Sallantı geçti. Bakalım arkadaşlar. Tsunami galiba tam bizim üstümüzden geçti. İnanmıyorum evet. Baksanıza camdan lavları görebiliyoruz arkadaşlar. Şu an tam bizim üstümüzde. Tamam Selami merak etme. Hayatta kaldık kardeşim.
İşte bu birader. Sığınağın gerçekten çok sağlam olmuş.
Tabi Selamım. Ne sandın? RG'nin gücünü gösterdik arkadaşlar. Öte yandan bakın, kendimize böyle zırh aldık arkadaşlar. Bu zırhlar sıcaklığa karşı dayanabiliyor. Şimdi bu zırhları giyeceğiz ve yukarı çıkacağız. Lavlardan ölmeyeceğiz. Hadi Selamım, sen de giy kardeşim. Yukarı çıkalım. Hadi bakalım, dışarı çıkıyoruz. Şimdi lav tsunamisini göreceğiz arkadaşlar. O inanmıyorum. Çok korkutucu, bir dakika. Görüyor musunuz? Zırhım lava karşı dayanıyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde yanmıyorum. Hemen şöyle yukarı doğru tırmanalım bakalım. İnanmıyorum arkadaşlar. Her tarafta lav görüyorum.
Birader çabuk yukarı gel, çok korkunç.
Tamam Selamım. Geldim kardeşim. Bakalım. Ha, inanmıyorum. Şuna bakın RG ailesi. Her taraf lav olmuş.
Birader çok korkutucu. Bu ne böyle ya?
Neyse Selamım, biz hayatta kalmayı başardık en azından. Şuna bakın, her yer lav. RG ailesi bugün de lav tsunamisi oldu. Her yer lav olmuş. Sizler de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim açmayı unutmayın. Yanına iki tane video çıktı. Lütfen onları da izleyin. Herkes onları da tıklasın. Onlar da çok güzel videolar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.